Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı kötü geçen arkadaşlarımıza önemli bazı haberlerimiz ve açıklamalarımız var. Abone olmayı ve yine destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayınız. Canlı yayınımız da olacak bu hafta sonu. O nedenle canlı yayınları da kaçırmamak için abone olup kaçırmayınız. Çünkü sadece abonelere özel olacak. Şimdi arkadaşlar, bursluluk sınavınız kötü geçtiyse ne yapmanız gerekiyor? İlk öncelikle kötü geçen arkadaşlarımıza, yani birazcık en azından kötü geçen arkadaşlarımıza güzel haberimiz. Branşlarda şunu söyleyelim. Taban puanlarında düşme ihtimali var. Taban puanların birkaç puan, 3, 4, 5 puan düşme ihtimali var. Yani 5 puandan fazla düşeceğini zannetmiyoruz. Hatta 3-4 puandan fazla düşeceğini zannetmiyoruz ama bizim düşüncemiz düşme ihtimali konusunda düşebilir ki düşük alsanız bile yine kazanabilirsiniz. Ama çok düşük alan arkadaşlarımız için de şöyle bir güzel konuşma yapalım. Arkadaşlar şunu unutmayın. Eğer zaten çok kötü yaptıysanız, yani sanıyorum ya sınav anında çok heyecan yaptınız ya da hiç çalışmadınız. Ve şunu da söyleyeyim. Yani az bir şey çalışıp da yine sınava giren arkadaşlarımız da kötü yapabiliyor. Bu da normal. Ama bu sene az bir şey çalıştıysanız önümüzdeki sene daha iyi çalıştıktan sonra emin olun birçok arkadaşımız kazanıyor. Yani ikinciye sınava giren arkadaşlarımızın çoğu genelde kazanıyor. Ama tabii ki bu süreçte bu arkadaşlarımızın çalışması çok önemli. Eğer hiç çalışmadıysa haliyle ne olursa olsun bu arkadaşımız kazanamıyor. Ama sizlere de şunu söyleyeyim. Tekrardan motivasyon da sizlere yapalım. Bu sene kazanılmadıysa hayırlısı değilmiş. Önümüzdeki sene emin olun daha iyi çalışarak daha iyi bir şekilde kazanabilirsiniz. Yani bursluluk sınavıyla alakalı videolarımız özellikle bursluluk sınav kanalına gelecek. O nedenle onu da takip edin ki yani motivasyonunuzu vesaire kaybetmeyin dersinize çalışmak için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.